Gelmiş geçmiş en büyük macera diyen Rafadan Tayfa ekibi Malatya'da çocukların karşısına çıkan Tayfa, Malatya Park AVM'de buluşan çocuklara heyecan yaşattı.
Macera esrarengiz başladı.
Rafadan Tayfa'nın yeni sinema filmi Galaktik Tayfa'nın gösterisi ve imza günü Malatya Park AVM'de büyük bir yoğunlukla yapıldı. Rafadan Tayfa'nın macera perest ekibi sahneye çıkınca çığlıklar ayyuka çıktı.
V3 buyurun. Harikasınız Malatya. Kocaman alkışlarla tayfa geliyor.
Malatya Park Alışveriş Merkezi'nde yoğun bir kalabalık tarafından izlenen Tayfa'nın üyeleri daha sonra imza töreni düzenlediler. Müzik eşliğinde coşan çocuklar doyasıya eğlendiler.